Oğlum bak bir şey hüngürdetiyor. Bak bak duyuyor. Oh! Oh! Abi korkuyorum ha.
Işıklar ışıklar.
Şu an acayip korkuyorum.
Gel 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 birlikte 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 dur. Ay.
Abi düştük gene bir yere ya. Anasını satayım. Alo abi niye?
Abi sen nereye gittin bir anda?
Abi içine düştüm şeyin ya.
Oxford Square. Oxford Square.
Oxford Square mı? İngiltere'deyiz lan.
Harbi ne diyorsun?
Gel.
Şimdi bak baş bakıyoruz ha.
Rapor etmek için anomali işaretle. Eğer yapabilirsen. Tamam. Abi bu bence sıkıntılı.
Bu ne abi?
İşaretle abi bunu.
Ne oluyor lan?
Abi bunlar iyi gibi ya. Sıkıntısız bunlar. Şey yorumlarda böyle tuvalette sıçan adam anomali demişti ya.
He evet.
Şu, şu, şu an yok abi, tamam. Gel çıkalım abi, istasyondan çıkalım.
Pardon lan ben yanlış okumuş. Oğlum ne oluyor? Alo?
Bu galiba yanlış oldu ya. Abi galiba yanlış oldu.
Batu?
Alo.
Oğlum neredesin sen?
Oğlum öldü, öldüm ben öldüm. Adam arkamda jump scare yedim. Bence şu an yok.
Hayır yapma ya.
Anomali var, anomali var. Bunlar değişmiş. Bunlar değişmiş.
Aa tamam.
Gel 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 gel.
Gel gel trene trene trene. Abi trene mi bineceğiz?
Bin abi bin, bir şey olmaz.
<laughs> Allah. Hiçbir şey bulamadık ama biniyoruz ha. Bak abi yanlış diyor ya. Batu gene öldü. Ben çıkışa gidiyorum abi. Hayır abi sıçtık ya. Gene mi ya?
Abi temiz.
Hadi çıkalım. Lan lan dur dur Batu şuna bak oğlum.
Güzel.
Bell Ringing. Oxford Square. Oxford Square.
Lan. O ses ne? Oğlum bak bir şey hüngürdetiyor. Bak bak. Duyuyor. Oh! Oh! O ne?
Ben ikidir korktum.
Bell Ringing. Oxford Square.
Oğlum adamı hasta etmeyin ya.
Oxford Square.
Aha oğlum şey değil.
Aa, oo.
Direkt direkt direkt. Geç geç yürü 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 yürü.
Yürü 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 direkt yürü. Bir baksana tablolar normal mi? Şuna.
Bunlar normal şu an.
Normal. Bak şurada küçük tablolar var ya, belki oralarda korkunç şeyler olur.
Ha.
Oralara da bakalım. Tam düz şu an.
Abi bu resimler direkt korkunç ya. Bence. Abi ben...
Abi şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu ne?
Abi koş. Koş abi gel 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 gel.
Gel abi gel. Boşver. Dön. Bu oyun. Bu daha iyi ama.
Abi korkuyorum ha.
Işıklar ışıklar.
Şu an acayip korkuyorum.
Gel gel gel. Birlikte birlikte. Birlikte dur. Ay.
Ha. Yapma. Bu ne? Oğlum. Ya önümü göremiyorum ki. Abi oyun bir kaybettiriyor bize.
Bell Ringing. Oxford.
Of.
Sen yine şanslısın. Ben sürekli jumpscare yiyorum, anlamadım ki abi. Burada bir şey yok abi.
Hadi çıkalım.
Temiz bura.
Gel çıkalım ya.
Çık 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 çık.
Hadi bir kere düzgün. Allah'ım ya Rabbim.
Bell Ringing. Oxford Square. Oxford Square.
Işık sönüp duruyor ya. Oh Batu! Öldüm ben. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. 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 Ölmeyeyim. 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 Öl Lan! Bu resim mi değişti? Bak korktum ha.
Yo, aynen aynen. Anladın mı?
Ya bırak abi. Lan Batu müzik farklı bu sefer. Gel. Aha.
Ya.
Ne oldu? Abi düştük gene bir yere ya. Anasını satayım. Neredeyim acaba?